Bugün ise maalesef kadınlarımız cinsel taciz ve şiddete maruz kalma durumuyla gündeme gelmektedir. 21. yüzyıla doğru inşallah bu sorunların ortadan kalktığına şahit olacağız. Deva Partisi olarak kadınlarımızın hayatın her alanında amasız fakatsız bir şekilde bulunmaları için elimizde gelen bütün gayreti sarf edeceğiz. Bununla ilgili olarak 2013'te imzalanan İstanbul Sözleşmesi'ni kadınlarımız açısından destekliyoruz ve tam manasıyla uygulanmasının takipçisi olacağız diyeyim. Bu anlamda Malatya Kadın Çalışmaları Birim Başkanlığımızın basın açıklamasını için buradayız. Ben sözlerimi tamamlayarak Belkıs Hanım'a sözü devretmek istiyorum.
Kadının emeğinin sömürülmediği, değer gördüğü, hakkı olanı alabildiği bir ülkede ve dünyada yaşaması için gerekli imkanları sağlamak Deva Partisi olarak bizlerin öncelikli görevleri arasındadır. Ülkemizin nüfusunun yarısını oluşturan kadınların istihdam olanaklarına ulaşmakta zorluk yaşaması kadın yoksulluğunu arttırmaktadır. Gerçek ve sürdürülebilir bir gelişmişlikten söz edebilmek için toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması gerekmektedir. 31 Mart 2009 yerel seçimlerinde 5 şehrin belediye başkanı, 108 ilçe ve belde belediyelerinde ise 40 kadın belediye başkanı seçilebildi. 2020 verilerine göre iki ilimizin valisi, 856 kaymakamlıktan 29'u kadın. Kadın milletvekili temsil oranı ise %17,3. Kadının siyasal katılımını destekleyen toplumsal bilincin oluşturulabilmesi için kadınlara yönelik kalıplaşmış tahakküm söylemlerinin ayrıştırılması gerekmektedir. Çoğulcu demokrasinin gereklerini yerine getirmek kadın, erkek hepimizin sorumluluğudur. Her türlü korkunun, ayrıştırmanın, ötekileştirmenin olmadığı, yaşam standartlarının insan onuruna yaraşır bir düzeye geldiği, katılımcı ve çoğulcu demokrasinin hakim olduğu, uluslararası sözleşmeler ve evrensel değerler çerçevesinde temel insan haklarının ve başta ifade ile basın özgürlüğü olmak üzere tüm özgürlüklerin garanti altına alındığı güçlü bir Türkiye'de kadınlar ekonomik, sosyal ve siyasal tedirginlik ve güvensizlik hissetmeden yaşayabilirler. Malatya Deva Partisi İl Kadınları Çalışmaları Başkanlığı olarak 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün farkındalık oluşturmasını diliyoruz ve teşekkür ediyorum.